Bayramın ilk gününden herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bu bayramda yine Ramazan bayramında olduğu gibi pandemi etkisi altında e, geçiriyoruz. Ee, umarım bundan sonraki bayramlarda sağlıklı, mutlu, huzurlu bir şekilde aileniz ve sevdiklerinizle birlikte e, ve salgın endişesi olmadan e, kavuşmak nasip olur. E, herkese bu vesileyle de iyi bayramlar diliyorum. Haftanın bu son gününde aynı zamanda hafta kapanışı, ay kapanışı gerçekleşecek. Birçok paritede bu kapanışlar çok kritik rol oynayacak ve yeni bir dönemin başlangıcını oluşturabilecek. Fakat pazartesi günü de hemen akabinde dolunay döngüsü var. Bu da şunu gösteriyor. Hafta kapanışları belirli dirençlerin üzerinde olsa da döngüyle birlikte değişiklik yaşanabilir. Onun için çarşambaya kadar bu süreci gözlemlemek gerekiyor. Salı ya da çarşambaya kadar gözlemlemek gerekiyor diye düşünüyorum. İlk önce yine dolar paritemizi ele alalım hızlı bir şekilde. altı seksen sekizi aşmıştı. altı doksan altı seksen yedi üzerinde tutunmaya çalışıyor. altı doksan altı seksen yedi üzerinde hafta kapanışı, ay kapanışı gelirse yedi yedi sıfır dokuz karar bölgesine geçmeye çalışacak. Ve yedi sıfır dokuzu aştıktan sonraki süreçte yine yukarı hedefleri görünüyor. Aşağı düşüşler için de altı seksen sekizin yeniden kırılması gerekiyor ki altında altı seksen bir elli beş, altı yetmiş beş kırk yedi destekleri hala var. altı seksen bir elli beş altı seksen sekiz arasında yaklaşık bir ay yatay bir seyir izlemişti. Ee, ondan sonra döngüyle birlikte yirmi yedi Temmuz döngüsüyle birlikte altı seksen sekizi aşar aşmaz da altı doksan altı seksen yedi ve hatta yediyi görmüştü. Şu anda da altı doksan altı seksen yedi desteğinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Hafta ve ay kapanışları gerçekleştikten sonra burada eğer burada yaparsa kapanışı yukarı yönlü desteklendiğini söyleyebiliriz ve yedi yedi sıfır dokuzun e, görülme ve burada bir karar sürecinin yaşama e, ihtimalini güçlü görürüz. Ons altın e, dört gündür karar veremedi. Karar bölgesinin üzerinde bir e, içeri girse de tekrar üzerine çıkıyor. Buradaki fan e, bir bölü iki fan direnci desteği önemli. E, şuradan geçen bir bölü iki fan desteği önemli ve bunu e, kıramadı. Bunu kırdı, kırıp altında kapanış yaparsa eğer bin dokuz yüz bire kadarlık ve onun da kırılması bin sekiz yüz elli bire kadarlık bölgeyi aktif edecek diyebiliriz. Belki dolunay döngüsüyle bu araya girebilirse bin dokuz yüz elliyi aşağı kırarsa bin dokuz yüz bir ve bin sekiz yüz elli biri konuşabiliriz ama bin dokuz yüz ellinin üzerinde kalır ve bu trend çizgisini destek yaparsa üç Ağustos'la birlikte bu döngüyle birlikte zaten dolunay döngüsü de bitmiş oluyor ve burada dip çalışmasını burada tamamlamak isteyebilir. E, Döngüye tepede girdiği için de bir ihtimalle buradaki tepeden dönüş gelmesi gerekir. Çünkü dipler ve tepelerin görüleceği döngülerdir. Ve bundan önceki süreçlerde dolunay genellikle onslarda dip göstermesine rağmen bu döngüde tepede yakalandığı için tepe oluşumu gerçekleşebilir. İşte o zaman bin sekiz yüz, bin dokuz yüz bir ve bin sekiz yüz elli bir gündeme gelebilir. Ama burayı dip kabul ederse yeni bir süreci başlatacak demektir. O zaman da bin dokuz yüz elliyi ve bu kırmızı des-, trend çizgisini destek alarak iki bin kırk altıyı aşmaya çalışacak. Önünde de bin dokuz yüz doksan sekiz seviyelerinde iki bin seviyelerine yakın direnci olacak. Altta bin sekiz yüz elli birden bir bölü bir fan desteği geçiyor ve bir bölü iki fan desteğinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer döngüde burayı destek yaparsa ve bir bölü iki fan desteğini dip kabul ederek devam etmek isterse bir bölü üçe ulaşmak isteyecek. bir bölü üç de bir üstteki fan direnci ve o da iki bin elli iki bin elli sekizlerde e, zamana yaygın eğer devam ederse iki bin altmışlarda e, görebilecek ama önünde iki bin kırk altıda ciddi bir direnci olacak. E, bir bölü iki, bir bölü bir asıl trend çizgisidir. E, ve bir bölü birin üzerindeki e, hareketler bir bölü ikiye taşırdı. bir bölü iki şu anda görülmüş durumda e, Gann fanlarından ve eğer kırılırsa tekrar bir bölü bire düşmek isteyebilir. O da işte bin sekiz yüz elli bir seviyelerinin biraz üzeri açıyla birlikte bin sekiz yüz altmışlara, altmış civarlarına geliyor. Pivotunda da bin dokuz yüz bir var diyebiliriz. Ons gümüş de yine trend çizgisinin üzerinde ve yirmi üç sıfır dokuzun üzerinde tutunmaya çalışıyor. Eğer burayı dip kabul ederse ons gümüşte dolunay döngüsüyle birlikte burayı dip kabul ederse yirmi dört elli dört, yirmi altı sıfır iki, yirmi yedi elli yedi ve ana e, direnç olan yirmi dokuza ulaşmaya çalışacak. E, Ama dolunayla birlikte bu mavi bölgeye tekrar girecek olursa da e, yirmi bir, yirmi nokta yirmi e, önemli destek bölgesi. Arada yirmi bir on dokuz ve e, yirmi seksen bir e, ara destekleri var. Fakat e, ana destek yirmi nokta yirmi ve on dokuz nokta elli. Bunlar kırılırsa on sekiz nokta yetmiş dokuz. Tabi yirmi üç nokta sıfır dokuz kırılmadığı sürece de bunların hiçbirisinin önemi yok. Yukarıdaki e, dirençler yirmi dört elli dört, e, yirmi altı sıfır iki ve yirmi yedi elli sekiz ilk etap dirençleri. Burada bir kar realizasyonu görülebilir yirmi yedi elli sekize e, açtıktan sonra eğer e, başarırsa. E, ama e, tutunabilirse de yirmi dokuzu e, aşıp daha yukarı hedeflere gitmeye çalışacak diyebiliriz ons gümüş için.
Gram altın e, dört yüz kırk dört ile dört yüz otuz yedi kırk sekiz arasında sıkıştı. Burada üçüncü günü ve e, buradan gelen fan direnci ile dört yüz otuz yedi arasında mum gövdeleri. Yukarılar hep iğne. Dolayısıyla dört yüz kırk dörtte sürekli satış yiyor. E, ons altın geri çekilirse doların e, yükselmesi lazım ki dört yüz kırk dört, dört yüz kırk dokuz ve e, daha yüksek seviyelere, dirençlere gidebilsin. Aksi halde dört yüz otuz yedi kırılarak dört yüz yirmi yolculuğu başlayabilir. E, ons altın eğer e, düzeltmeye başlarsa e, ve bir bölü iki e, trend desteğini kırıp bir bölü bire gitmeye çalışırsa, yani bin sekiz yüz altmışlara gitmeye çalışırsa e, gram gümüşte de bu e, seyri görebiliriz. Ama bunu tek değiştirebilecek e, dolar kuru ve dolardaki artış e, ihtimalidir. Gram gümüş de beş on sekiz yetmiş iki önemli destek seviyesi. beş on sekiz yetmiş iki üstünde kaldıkça beş otuz altıyı destek yapmaya çalışmıştı ve şu anda beş otuz altının üzerinde beş elli üç, beş yetmiş ve beş seksen yedi dirençler. Ee, yine burada da doların kurunu takip edeceğiz. Ee, ons gümüş geri çekilirse dolar e, yukarı e, devam etmeli ki gram gümüş buralarda oyalansın. Eğer dolar da aşağı gider veyahut da sabit kalırsa yerinde, ons düzeltmeye girerse o zaman e, dört yetmiş dört, dört altmış altıya kadarlık bölge hakim olur. beş sıfır sekiz, beş, dört seksen üç ve dört altmış altı alttaki destekler olur. Bunu da beş on sekiz yetmiş iki altında kapanış görürsek, dört saatlik en azından bir kapanış görürsek söyleyebiliriz. Euro dolar paritesi bir on yedi seksen yedi çok uzun zamanların direnci direnciydi. Burayı aştı uzun denemeler sonunda, üzerinde kapanış da yaptı. Fakat dediğim gibi pazartesi günü dolunay döngüsü var ve dipler tepeler el değiştirecek. Eğer burada tepe yaptım derse tekrar geri çekilip bir on yedi seksen yediyi kırarak bir on beş elli, bir on dört yirmi dört ve hatta bir on üç sıfır altıya kadarlık bölge tekrar konuşulur. Çünkü buradaki fan direncini görmüş olur ve burayı kırdıktan sonra bir alttaki fana gitmeye çalışır. Eğer üstünde tutunursa da yukarıya gitmeye çalışacak. Bu da bir yirmi altılar, bir yirmi dörtler demektir. Pazartesi günkü hareketi önemli. Dolunayı nasıl geçireceği önemli. Eğer dolunayda tepe yapmak isterse dolunayda çok hızlı bir şekilde bir yirmi dörde kadar gelebilir. Ve bu bir yirmi dörtte bu tepeyi oluşturarak, çünkü hala pazartesi günü dolunay et, e, döngüsü var. E, Salı gününden itibaren düşüşünü gerçekleştirirse, dönüşünü düzeltmesini gerçekleştirirse buradaki fan e, desteği çalışacak. E, bunu da şöyle büyütürsek bir bölü bir fan desteği. Şimdi burayı aşmış olması bir bölü bir yükselen trend çizgisini aşmış olması anlamı taşıyor. Buranın üzerinde bir günlük ve haftalık e, kapanış ve e, aylık kapanış gerçekleşmiş olacak. Onun için bugünkü kapanış bu çizginin altında bir on yedi seksen yedinin altında kapanırsa e, da kritik bir süreç ve bir on dört doksan dört, bir, Kritik bir süreç başlayacak ve bir on dört yirmi dört, bir on dört doksan dört destekleri görülmeye çalışacak. bir on yedi seksen yedinin üzerinde, yani bir on sekiz, bir on sekiz elli o civarlarda kapanırsa burası artık destek yapılmaya çalışıyor, çalışılıyordur. Ve buranın üzeri de bir on dört yirmi dört, bir yirmi altı elli beş dirençleridir. Daha ilerisi de bir yirmi sekiz yetmiş yedidir. Zamanla bu tabii ki bir otuz bir elli bire kadarlık bir bölgeyi e, ateşler. Önemli olan bu yükselen trend çizgisinin üzerinde mi altında mı kalacak? Üzerinde kalırsa da bu trend çizgisi kırılmadığı sürece yön yukarı diyeceğiz ve bu trend çizgisinin kırıldığı yerden çok sert bir dönüş bekleyeceğiz e, diyebilirim. Sterlin de bir otuz altmış direncini aştı. O da yine trend çizgisi direncinde bir bölü iki direncine geldi. Şuradan trend mi başlatıyor? Bu bölge bir bölü bir trend çizgisi bunu. Buradan destek alırsa bir otuz altmışa kadar gidebilir diye analiz yapmıştım. Ve buradaki trendi çalıştırdı, başlattı ve şimdi, şimdi tepeyi görüyor. Ve buralarda eğer oyalanır da dolunay döngüsüne girerse buradan tekrar geri gelecektir arkadaşlar ve bir yirmi beş seksen ikiye takip edeceğiz o zaman. Ve şuradan gelen düşen trend çizgisini takip edeceğiz. Bu düşen trend çizgisini artık kırmadıkça yukarı yönlü bekleyeceğiz e, diyebilirim. Bunu da şöyle çizelim. Bu trend çizgisinin altına inmediği sürece yukarı yönlü olacak ama şuradan gelen de yükselen trend çizgisi şu bölgede e, çalışması lazım ki yukarı atakları devam edebilsin. bir yirmi dokuz yetmiş yedi, bir otuz altmış destek, bir otuz iki altmış bir, bir otuz üç altmış bir bölgesi bu desteğin teyidi. bir otuz beş elli, bir otuz yedi seksen yedi de dirençler olacak diyebiliriz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, nice güzel bayramlar diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.